Darphane tarafından Osmanlı Padişahları anısına basılan hatıra para setinden birinci Selim için basılmış olan hatıra parayı inceliyoruz. Setimiz şöyle bir albüm içerisinde geldi. birinci Selim Yavuz ifadesini görüyoruz paramızın alt tarafında bin dört yüz yetmiş bin beş yüz yirmi yazılarıyla beraber. Paranın üst tarafında Osmanlı padişahları yazıyor. Sağında ve solunda ay yıldız ve lale figürünü görmek mümkün. Paranın ortasında da Yavuz Sultan Selim'in portresini görüyoruz. Paramızın arka yüzüne baktığımızda bu setteki paraların hepsinin arka yüzü aynı. Bir Türk lirası nominal değeriyle iki bin yirmi dört yılında basıldığını görüyoruz. Ortada bir Osmanlı logosu var, amblemi var. Paranın sağ ve sol tarafında ay yıldız yine ve Darphane'nin amblemini görüyoruz. Üst tarafta da Türkiye Cumhuriyeti yazısını görmek mümkün. Peki bakalım paramızın sertifikasında birinci Selim'le ilgili, Yavuz Sultan Selim'le ilgili hangi bilgilere yer verilmiş? birinci Selim bin dört yüz yetmiş yılında babası ikinci Beyazıt'ın Sancakbeyi olarak bulunduğu Amasya'da doğdu. Annesi Dulkadiroğlu Alauddeve Bozkır Bey'in kızı Gülbahar Hatun'dur. Osmanlı kaynaklarında orta boylu, gür ve uzun bıyıklı, yuvarlak yüzlü olarak tasvir edilir. Adalet ve ilim, ilim hususunda Halim Selim bir şahsiyette olup devlet ve millet menfaati için azamet sahibiydi. Sert mizacı, cesareti ve çevikliği sebebiyle Yavuz lakabıyla tanınmıştır. Birinci Selim küçük yaştan itibaren Kur'an-ı Kerim, tefsir, hadis ve fıkıh dersleri yanında fen bilimlerini de tahsil etmiştir. Edebiyata olan merakından dolayı Farsça şiirler yazdığı bilinmektedir. Harp sanatlarında usta, siyaset ilmini çok iyi bilen, devlet işlerini çok sıkı şekilde takip eden ve sade giyinmeyi tercih eden bir kişiliğe sahipti. Birinci Selim şehzadeliğinde yaklaşık yirmi dört yıl Trabzon Sancakbeyliği yapmıştır. Bu zaman zarfında Safavi Devleti'ne ve Gürcü Kralı'na karşı yaptığı seferlerde büyük başarılar kazanmış ve babası tarafından takdir edilmiştir. İkinci Beyazıt'ın hükümdar olarak gücünün giderek zayıflaması, şehzadeler arasında baş gösteren taht mücadelesi ve Yeniçerilerle ilgili bazı vezirlerin birinci Selim'i desteklemeleri sonucunda ikinci Beyazıt tahttan birinci Selim lehine feragat etmeye mecbur kalmıştır. Böylece birinci Selim yirmi dört Nisan bin beş yüz on iki tarihinde dokuzuncu Osmanlı hükümdarı olarak tahta çıkmıştır. Yavuz Sultan Selim'in siyasi politikası Türk İslam dünyasını tek çatı altında toplamak ve Safavilerin Anadolu'ya hakim olmalarını önlemekti. Yavuz bu amacı gerçekleştirmek üzere bin beş yüz on dört yılında Safavi Devleti ile Çaldıran Ovası'nda karşı karşıya geldiği savaşta Safavi ordusunu bozguna uğrattı. Daha sonra Memlüklüler ile bin beş yüz on altı yılında Mercidabık ve bin beş yüz on yedi